Kardan adam modelimize başlamak için Shapes butonunu aktif ederek açılan menüden Globe yani küre şeklini seçelim. Ve açılan menüde sarı konik şekilleri çekerek büyütme ve küçültme işlemlerini yapabiliriz. Modeli uygun görünüme getirdikten sonra şimdi bu işlemi tekrar edelim. Taşıma işlemini yapmak için modeli tekrar uygun görünüme getirelim. Shapes butonunu pasifleştirip Select Body butonunu aktif ettikten sonra taşıma işlemini yapabiliriz. Bu işlemi yapmak için açılan menüde kesilmiş olan daireye mouse'un sol tuşuna basılı tutarak parçayı istediğimiz konuma taşıyabiliriz. Kardan adam modelimizin burun kısmını yapmak için Shapes butonunu aktif ederek açılan menüden Cone şeklini seçmeliyiz. Şimdi kardan adam modelinin boyutunu göz önünde bulundurarak burun bölümünde büyütme küçültme işlemi yapalım. Yaptığımız burnu kardan adama eklemek için Select Body butonunu aktif ederek parçaya tıklayıp kontrol merkezinden açılan ilgili daireleri çevirerek burnun eksenini değiştirebiliriz. Görünüm araçlarını kullanarak modeli uygun görünüme getirelim. Ve bu sayede daha rahat taşıma işlemi yapmış olacağız. Modelimizi tamamladıktan sonra görsel değişiklikler yapmak için Apps bölümünden Style It bölümüne geçiş yapabiliriz. Model üzerinde renklendirme yapabilmek için Bucket bölümünü aktif ederek açılan menüde dilediğimiz rengi seçip modelimize atayabiliriz. Model üzerinde eklemeler ve serbest çizimler yapmak için Draw bölümünü seçerek açılan ekranda renk ve kalem kalınlığımızı ayarlayarak çizimler yapabiliriz.
Model üzerine etiket eklemek istediğimizde Stickers butonunu aktif ederek açılan menüde dilediğimiz etiketi model üzerine ekleyebiliriz. Etiket üzerinde değişiklik yapmak istediğimiz zaman etiketi seçmek yeterli olacaktır. Artı ve eksi butonlarından etiketin boyutlarını ayarlayabiliriz. Eğer tekrar serbest çizim yapmak istersek Draw butonunu aktif ederek serbest çizimlerimize devam edebiliriz. Görsel çalışmalarımızı bitirdikten sonra arka plan atamak için Scene butonunu aktif ederek bu bölüme geçiş yapabiliriz. Ve çizdiğimiz modele uygun arka plan resmi atayarak modelimizi hazır hale getirebiliriz. Model ismimizi değiştirmek için sol üstteki başlığa tıklayıp yeni model ismimizi girebiliriz. Ve Enter'a bastığımızda model ismimiz güncellenecektir.